Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Birkaç gündür video çekemedik. 2 gündür, kusura bakmayın. Biraz rahatsızlığımız oldu. Ama şimdi yine devam ediyoruz. Yine başlıyoruz. Hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Yine Şubat'tan itibaren, Şubat'tan girişi yapıyoruz. Birkaç iki gün video yayınlayamadık. Devam ediyoruz. NBA'de tabii ki işler karışmaya devam ediyor. İşler sonuçlara doğru gitmeye devam ediyor. Takaslar çok yaklaştı. Bazıları takas yapmaya bile başladı. Takaslar olacak. Değişik olaylar oluyor. Tabii ki elimizden geldiği kadarıyla zamanımız olduğu gibi bu hafta belki de hafta sonu elimizden geldiği kadarıyla bir takaslarla ilgili bir video da yapmaya çalışacağız size. Hangi oyuncu hangi takıma takaslanırsa çok daha güçlü bir takım haline gelebilirler. Bu takım şu takım diye öyle kafamızdaki düşünceleri anlatmaya çalışacağız. Bu tür videolar da yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Tabii ki en önemli konu zaman arkadaşlar. Maçlara başlamadan önce yine hatırlatma yapmak zorundayız. Facebook'umuzu açtık. Bazı arkadaşlar eklendi. Bazı arkadaşlar geldi. İsteyen gelebilir. Açıklamalar kısmında yine yazacağım. Facebook adresimiz Aras Hasanov diye geçiyor. İsteyen oradan arkadaşlık gönderebilir. Kabul edeceğiz ve bazen orada, şimdi yapamadık ama bazen oradan video çekemediğimiz zamanlardan tahminlerimizi vereceğiz ve yakın zamanlarda futbol tahminlerini devamlı oradan vermeye çalışacağız. O yüzden Facebook adresine katılın arkadaşlar. Gelin oradan da videonun dışında elimizden geldiği kadar tahmin olarak, kupon olarak da vermeye çalışacağız size. Tabii ki son yaptığımız videonun sonuçları 4'te 3'tü. Yine kıl payı 29 Ocak videosu, isteyen geriye gidip bakabilir. Şimdi onu anlatmayacağız. Fazla zaman gitmesin diye yeni videonun bu akşamki maçlara geçeceğiz. Bu akşamki maçlardan yine 4 maç size vermeye çalışacağım tahmin olarak. Yine kupon olarak yapabileceğiniz 2 ya da 3 kupon önerisinde bulunacağız. Tabii ki isteyen, her zaman dediğim gibi son karar sizindir. Son kararı derleyip siz alacaksınız. İstediğiniz kombinleri siz yapacaksınız. Bizim söylediklerimiz her zaman dediğim gibi öneri olarak geçiyor. Kimse mecbur değil bizim söylediklerimizi aynen oynamaya.
Başlıyoruz arkadaşlar. İlk maçımız Philadelphia 76ers Orlando Magic maçı. Enteresan bir şekilde Orlando'ya bir yenilgi aldı Philadelphia. Şimdi kendi evinde oynayacaklar Orlando'ya karşı. Bu kez bu akşamki maçta Joel Embiid oynayacak gibi gözüküyor. James Harden, Joel Embiid son dönemde son haftayı formda geçiren Joel Embiid bu maçta da çok etkili oynamasını bekliyorum. James Harden'la birlikte tabii ki formda Tobias Harris de Tyrese Maxey de formda şu anda. Orlando'da güzel genç süper yıldız adayları var. Özellikle Paolo Banchero, Franz Wagner gibi oyuncular. Onlar da etkili oynuyorlar. Bazı maçları kazandırıyorlar. Ama tabii ki onların en büyük hedefi şu anda takastan bir şey kapabilmek ve sezon sonundaki draftlar. En önemli hedefleri gelecek sezonun draftına iyi bir şekilde girebilmek. Burada Philadelphia iyi bir şekilde ikinciliği kaptırmasına rağmen ikinciliği isteyeceklerdir. En azından oraya yetişmeye çalışacaklardır. Philadelphia 76ers kazanır burada. 3.5 handikaplı rahatlıkla sağlam olarak Philadelphia'nın galibiyetini alabilirsiniz. İsteyen daha yüksek handikaplara da gidebilir. Benim önerim en az bir 3.5 handikaplı, en az bir 4-5 sayı farkla Philadelphia kazanacaktır. 1.40 orandan rahatlıkla alabilirsiniz. Joel Embiid 33 sayı üstünde atar ve Franz Wagner 18 sayı üstünde atar. Bu iki oyuncunun üst baremini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maçımız Boston Celtics Brooklyn Nets maçı. Brooklyn'de Kyrie Irving bazı maçlarda olağanüstü formunu gösteriyor. Harikalar yaratıp bazı maçları Brooklyn'e aldırabiliyor, kazanabiliyor. Ama Kevin Durant'sız tabii ki bunlar zor. Kevin Durant hala daha dönmüyor. Bu maçta da olmayacak. Karşı tarafta ise lider Boston var. Jayson Tatum'lu, Jaylen Brown'lu, Malcolm Brogdon'lu Boston var. O yüzden Brooklyn'in bu akşam işi çok zor. Kyrie Irving uçuşlara geçse bile aslında Boston onun eski takımı, uçuşa geçecektir yine Kyrie Irving ama Boston kazanacaktır. Burada aynı şekilde en az 3.5 handikaplı 1.40 orandan Boston'ın galibiyetini öneriyorum. İsteyen daha yüksek handikaplar da alabilir. Büyük bir ihtimalle Boston bu maçı farklı kazanacaktır. Jayson Tatum 30 sayı üstünde atar ve Kyrie Irving 30 sayı üstünde atar. Kyrie Irving yine coşup fazla sayı atmasını bekliyorum. Ama karşıda Jayson Tatum geleceğin Kevin Durant'ı, Kevin Durant'ın stilinde oynayan Jayson Tatum var. Jaylen Brown'la Malcolm Brogdon'la beraber Brooklyn'i ezip geçeceklerdir.
Geliyoruz 3. maça. 3. maçımız Houston Rockets Oklahoma City maçı. Bu maçı almamın özelliği, en önemli özelliği birincisi tabii ki tam bir üst maçı olasılığı olduğu için Houston kendi evinde coşarak fazla sayılar atmaya çalışıyor. Oklahoma zaten her zaman coşup fazla sayılar atıyor. Bu maçta tam üst maçı olduğu için onu ekledim. İkinci nedenimiz de tabii ki temsilcimizin Alperen Şengün'ün maçı olduğu için artık Alperen Şengün bu yılki performanslarıyla birlikte Houston'ın lideri gibi anlam taşımaya başladı. Lideri olmaya başladı. Alperen Şengün'ün dolayında bir takım oluşturmaya başlayacak Houston gibi gözüküyor ve tabii ki bu maçta da onu göreceğiz. Seyir zevkimiz olacak. Umarız yine iyi bir sonuçlar alır. En az double double, belki yine triple double yapar. Burada tabii ki tam üst maç olduğunu demiştik. Taraf bahsi almak isteyen Oklahoma'yı alabilir ama Oklahoma'nın hedefi playoff yapmak değil. Daha çok artık aşağılara düşmesi gerekiyor. Houston coşup bu maçı kazanma durumu da olabilir. Burada 230 sayı üst baremini rahatlıkla alabilirsiniz. Bu maç tam üste çıkacak maçlardan biri. Alperen Şengün 20 sayı üstünde atar. Temellimiz yine bir kariyer rekoru kırıp 30 sayı üzerlerine çıkması ama en azından bir 20 sayı üstüne çıkması yine güzel olacak. 20 sayı üstünde atar diyelim ve Gilgeous Alexander 32 sayı üstünde atar. Son dönemlerin formda ismi Gilgeous Alexander. Ondan da fazla sayı atmasını bekliyorum. 32 sayının üstünde atacaktır. Geliyoruz dördüncü maça. San Antonio Spurs Sacramento Kings maçı. Burada fazla değinmeyeceğim, fazla konuşmayacağım. San Antonio Spurs Houston'la beraber diplerde durmaya devam edecek. Sezon sonuna kadar diplerde kalacak. Tabii ki onların da en büyük hedefi takaslardan bir şey kapmak ve sonda draft'tan Victor Wembanyama hedefleri var. Hepsinin öyle bir hedefi var. Tabii ki kim kazanacak belli değil. O yüzden San Antonio Spurs'un kazanmasına gerek yok. Sacramento ise playoff özlemiyle tutuşuyor. Bu yıl artık playoff yapacaklar gibi gözüküyor. Bir şekilde ilk 3'te, ilk 4'te tutunmaya çalışacaklar. Bu da bu maçları kazanmaktan geçiyor. Burada Sacramento Kings kazanır. 1.30 orandan sağlam olarak alabilirsiniz. İsteyen burada ufak tefek handikaplar kullanıp oranda yükseltebilir. Karar sizindir ama sağlam olarak Sacramento kazanacaktır. Keldon Johnson 23 sayı üstünde atar San Antonio tarafında. Sacramento tarafında ise De'Aaron Fox 25 sayı üstünde atar. Burada ekstra olarak bir şey size önereceğim. Domantas Sabonis triple double yapar. İsteyen oynayabilir, deneyebilir. Domantas Sabonis'in triple double'ını 3.80 gibi güzel orandan kullanabilir. Büyük bir ihtimalle bu maçta olasılığı yüksek Domantas Sabonis'in triple double yapmasına.
Böyle yaptığımız 4 tane maç tahmininden sonra öne çıkartacağımız ikili şöyle olacak arkadaşlar. Philadelphia 76ers, Orlando Magic. En az 3.5 handikaplı 1.40 orandan Philadelphia kazanır ve Boston Brooklyn en az yine 3.5 handikaplı 1.40 orandan Boston kazanır. Tabii ki isterseniz burada daha yüksek handikaplar da alabilirsiniz. Karar sizindir. Büyük bir ihtimalle iki takım da farklı bir şekilde yenecektir. Ama ben en az 4 sayı farkla yeneceklerini düşünüyorum. En az sağlam olarak baremden almanızı öneriyorum. Bu iki maçı kombinlediğiniz zaman yine iki oran gibi güzel orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Oyuncu yüz baremlerine gelince Joel Embiid 33 sayı üstünde atar. Jayson Tatum 30 sayı üstünde atar ve az önce de belirttiğim gibi Gilgeous Alexander 32 sayı üstünde atar. İsteyen bu üçlüyü kullanabilir. Bu üçlünün üst baremlerini alabilir ve 5 orandan güzel bir şekilde kazanabilir. Joel Embiid 33 sayı üstünde atar, Tatum 30 sayı üstünde atar ve Gilgeous Alexander 32 sayı üstünde atar. Dörtlü yapmak isteyen ya da Tatum'u güvenmeyen Kyrie Irving'i de alabilir. Kyrie Irving de 30 sayı üstüne eski takımına karşı çıkacaktır. Kendini göstermek amacıyla, güçlü bir şekilde oynamak amacıyla arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi. Abone olmayanlar abone olsun. Beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınız varsa yorum kısmında sorabilirsiniz. Diğer vermediğimiz maçlar da var. Güzel maçlar var. Onlarla da ilgili sorularınız varsa elimizden geldiği kadar maç saatine kadar cevaplamaya çalışacağız arkadaşlar. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.